Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda dün vefat eden Profesör Doktor Ersin Nazif Gürdoğan anısına onun kıymetli bir kitabı hakkında konuşacağız. İki Dünyanın Hesaplaşması kitabı hakkında. Düşünceleriyle, yazıp çizdikleriyle, söyledikleriyle bize değer katan, geleneğimize, kültürümüze, birikimimize, medeniyetimize kıymetli tuğlalar katan kişiler bir bir ömür denilen sermayelerini tamamlayıp dünya hayatından göçüyorlar. Ersin Nazif Gürdoğan da onlardan bir tanesi. Allah rahmet eylesin. Onun yazıp çizdikleri üzerinden onu hatırlamak üzere bazı tarihe notlar düşmek lazım. Bu gibi kişiler, bu değerli kişiler geride bıraktıkları kitaplar ve eserlerle bunu başarıyorlar. Bize de sadece onların bu bıraktıkları üzerinden konuşmak, onları biraz tefekkür etmeye çalışmak kalıyor. Bundan önce mesela Teoman Duralı'nın veya Alev Alatlı'nın veya Rasim Özdenören'in vefatının üzerinden onun bazı kitaplarıyla ilgili konuştuklarımızı hatırlıyorum. Çektiğimiz videoları hatırlıyorum. İnsanı üzmekle birlikte hayatın gerçeklerini de insana hatırlatıyor. Ölüm tabii ki zevkleri, dildeki keyifleri, tatları acılaştıran bir gerçek. Fakat bizim de onların yolundan gidebilmemiz için en azından onların yolunu tanımamız lazım. Şimdi Ersin Nazif Gürdoğan'ı bu kıymetli eseri üzerinden biraz konuşalım istiyorum. İki Dünyanın Hesaplaşması kitabı Nazif Gürdoğan'ın bir fikir kitabı. Kendisi bu alanda yazıp çizen, göçüp gittikten sonra da derin izler bırakan kişilerin birçoğu gibi aslında ilahiyat alanının dışında bir eğitim görmüş, kültür konusuna, medeniyet konusuna farklı perspektiflerden yaklaşabilen bir kişi. Kendisi makine mühendisi. Fakat bunun yanında işte Devlet Planlama Teşkilatı'nda vesairede görev yapmasının yanında dergicilik, yayıncılık gibi konulara da çok fazla ömrünü vakfetmiş bir kişi. Mavera Dergisi'nin kurucularından. Kitabın içerisinde zaten Mavera Dergisi'ne, işte derginin yayın süreçlerine, kuruluşuna, dergide yazan kişilerin hayatlarına çok fazla atıflar var. Fakat buradan tekrar geleyim. Mesela Yedi Güzel Adamın içerisindeki kişiler gibi veya daha ismini sayabileceğimiz birçok kişi gibi, rahmetli Özemre gibi mesela. Kendisi de teknik alan mezunu. Fakat dünyanın bu yönüyle fikir, kültür yönünü de meczedebilen bir kapasitesiyle bu eserleri bize bırakıp dün Hakk'ın rahmetine kavuştu, ruhunu teslim etti diyelim. Kitaba gelelim. Yani burada iki dünyanın hesaplaşması vurgusu aslında bizim aklımıza hemen medeniyetler çatışması tezini getiriyor. Batı'da çokça yazılan, bize de empoze edilen, yani olacak olanın değil de olması istenen şeyin vurgulandığı tezlerin içerisindeki vurgulara benziyor iki dünyanın hesaplaşması. Burada Nazif Gürdoğan'ın, rahmetlinin vurguladığı bu iki dünya aslında elinde silahla bir şeyleri yapıp etmeye çalışan medeniyetle bunu kitap üzerinden, bilgi üzerinden, kültür üzerinden yapmaya çalışan medeniyetlerin hesaplaşmasının kaçınılmaz olduğu ve bu hesaplaşmanın nasıl olup sonunda nelerin doğmasının beklenebileceği üzerinden fikirlerini anlatıyor. Fakat bunu da farklı bir kurguyla anlatıyor. Yani bu hesaplaşmayı aslında ortaya çok büyük sıkıntılar çıkacak, savaşlar olacak vesaireler olacak değil. Bu hesaplaşmanın üzerinden ne gibi yeni doğumlar olacak, ne gibi yeni fırsatlar buradan doğabilir bakışıyla bunları yapıyor. Bunu da en güzel arka kapaktan takip edebiliyoruz. Orada kısa bir yazısı var. Onu sizinle hemen paylaşayım. Kitabında bir nebze fikir olarak özeti gibi görülebilir. İki Dünyanın Hesaplaşması konusunda. Şöyle diyor kitabın arka kapağında. Sınırların önemini yitirdiği 21. yüzyılda dünyada ülkeler değil kültürler savaşıyor. Büyük dinlerin 4000 yıllık tarihlerinde açıkça gözlendiği gibi savaşları kazananlar omuzlarında silah taşıyanlar değil, ellerinde kitap tutanlar olmuştur. İki dünyanın hesaplaşmasında silahların başarısı geçici, kitapların başarısı ise kalıcıdır. İki dünyada da kurtuluşa ermek için kitaplarla gönülleri kazanmak, silahlarla ülkeleri kazanmaktan daha önemlidir. Batının güneşi batarken doğunun güneşi doğmaktadır. İki dünya arasındaki yeni bir hesaplaşma döneminde belirleyici olan ekonomiden önce kültürdür. Kültürsüz ekonomi ilkesiz, ekonomisiz kültür etkisiz olur. Kitabın baş kısmında içindekilere bakıp edindiğimiz ilk intiba şu. Tabii kitabı da okumak lazım bu intibayı geliştirmek için. Kitabın ilk bölümlerinde Doğu'nun kültürel yapısının ne olduğunu ve bu kültürel yapının hangi fikirlerin ve hangi fikir adamlarının omuzlarında taşındığının bir portresini çiziyor. Fakat bu bizim işte 18. yüzyıldan, 15. yüzyıldan, 19. yüzyıldan getire geldiğimiz fikirler ve fikir adamları üzerinden yapmıyor Nazif Gürdoğan. Daha yakın geçmişte bizim de tanıdığımız, bizim de yüzünü gözünü gördüğümüz, bizimle aynı dönemde yaşamış olan kişiler üzerinden yapıyor. Çeşitli yazılar var. Bu yazıların içerisinde bir fikir var. Fakat bu fikirleri de fikir adamlarının hayatları üzerinden, birçoğunun Mavera dergisindeki yaşadıkları, yazıp çizdikleri üzerinden, yani Mavera dergisi merkezinde kesiştikleri kişiler üzerinden yazmış. Buna birkaç örnek vererek somutlaştırmak istiyorum. Mesela geleceğin kökleri geçmiştedir diye bir yazısı var kitabın baş kısmında. Aslında burada geleceğin köklerinin geçmişte olduğunu Mehmet Akif Ersoy üzerinden anlatıyor. Bir sonraki yazıya geliyorum. Bunların hepsini okurken not almıştım. Şiiri iman için bilmek diye bir yazısı var. Burada Necip Fazıl Kısakürek'ten bahsediyor aslında.
Öyle demeyelim, Necip Fazıl Kısakürek örnekliği üzerinden o konuyu anlatıyor. Dost Zengini Osmanlı Bilgesi diye bir başlık atmış. Bu yazı gerçekten okunmaya değer. Çok güzel bir yazı. Fethi Gemuhluoğlu'nu anlatıyor. Bir tane daha var mıdır? Öyle örnek olarak verebileceğim. Mesela düşünceyi eyleme dönüştürmek diye bir fikir yazısı var. Burada da Nuri Pakdil'den bahsediyor. Yani burada üçlü bir üçgenin dengede tutulması gibi bir kurgu yapmış anladığım kadarıyla. Yani bir tarafta anlatmak istediği fikirleri var. Bir bölümde bu fikirleri taşıyan münevverlerin isimleri var. Bir tarafta da bu kişilerin birçoğunun, tabii hepsini bunu söyleyemeyiz, birçoğunun Mavera dergisiyle kesişmesi üzerinden yaşadıkları hatıratı vesairesi var. Bunların hepsini bir araya getirerek çok güzel bir kitap ortaya koymuş. Buna deneme de diyebiliriz, fikir yazısı da diyebiliriz kitaptaki yazılara. Ama her halükarda Nazif Gürdoğan'ın hatırasına, yani vefatının üzerinden onu anmamıza binaen olsa da olmasa da okunmaya değer, tavsiye edilmeye değer bir kitap İki Dünyanın Hesaplaşması. Gürdoğan'a göre iki dünyanın hesaplaşması kaçınılmaz. Az önce bahsettiğim şekilde. Tabii burada iki dünyanın içerisine daha doğu olan kısımları da katıyor ama ben buradan size bir paragrafla bu kaçınılmazlığın nasıl olabileceği ile ilgili fikrini aktarmak istiyorum. Demiş ki sayfa 132'de, Tokyo'dan New York'a kadar dünyanın bütün şehirlerinde Doğu ile Batı'nın açık ya da gizli sürekli birbiriyle hesaplaştığı görülür. Doğu ile Batı'nın hesaplaşması Habil ile Kabil ile başladı. Kıyamete kadar da devam edecektir. Çünkü Doğu ile Batı arasındaki çatışma durduğu zaman ekonomik, sosyal ve kültürel hayat canlılığını büyük ölçüde yitirir. Bu yüzden ister Doğu'da olsun, ister Batı'da olsun hiçbir toplumun bu karşılaşmadan kaçması mümkün değildir. Diyerek aslında bu hesaplaşmanın bir çatışmayı ifade etmediğini, aslında burada medeniyetlerin de, buradaki bundan sonra yorumu ben yapıyorum artık. Medeniyetlerin de kendi içerisinde diğer medeniyetlerle etkileşim içerisinde olmanın var olduğunu, yani bunun onun bir cüzü gibi olduğunu söylüyor. Aslında Batı'yı bir medeniyet olarak tanımlamayan kişiler de bu boyutuyla onu medeniyet olarak tanımlamıyorlar. Yani başka medeniyetlerle etkileşmiyor. Sadece başkalarını, kendinden öteki olanları yok etmek, başkalaştırmak, dönüştürmek üzerine kurulduğu için bir medeniyet olarak sayılamayacağını söylüyorlar. Nazif Gürdoğan da, Ersin Nazif Gürdoğan da bu hesaplaşmanın aslında normal bir şey olduğu, Hazreti Adem'den beri var ola gelen bir şey olduğu, bunun da olması gereken bir şey olduğunun üzerinden ne gibi fırsatlar doğabileceği, ne gibi imkanlar sunabileceğini kitapta analiz ediyor. Bu analizinin üzerinde de şöyle bir savı var, şöyle bir iddiası var. Yani kültürle ekonomi bir araya gelmediği sürece bizim Hayal ettiğimiz kültürle hayal ettiğimiz ekonominin bir araya gelmediği müddetçe bizim istediğimiz şekilde ne doğuda ne batıda bir gelişme olmayacaktır diyor. Yani burada kültürün asıl başat rolü olduğunu, ekonomiyi de yönlendirecek rolü olduğunu söylüyor. Bununla ilgili size iki bölüm, yok bir paragraf yeter diye düşünüyorum şu anda. Bir paragraf okuyayım. Mesela Amerika'da demir çelik endüstrisinin öncülerinden bir iş adamına elinizdeki bütün işletme ve kaynaklarınızı kaybetseniz böylesine büyük tesisleri ne kadar zamanda kurabilirsiniz diye sorulduğunu, o iş adamının da eğer tesis ve kaynaklardan kastınız fiziksel fabrikalar, makinelerse ben birkaç yıl içerisinde şu andakinden daha iyi bir konuma tekrar gelebilirim. Fakat iş gücünü kaybettiysem o zaman yıllar, yıllar veya bir ömür bile yetmez yeniden aynı noktaya gelmeye diyerek aslında kültürün, bilgi birikiminin fiziksel, ekonomik güçten daha önemli olduğunu, daha başta geldiğini, daha yönlendirici olduğunu anlatıyor kitabında. Fikirlerinin arasında farklı bir yön de var Nazif Gürdoğan'ın. Yani Doğu ile Batı'nın hesaplaşması kısmında işin içerisine Uzak Doğu'yu da katıyor. Hatta onun da ötesinde şöyle söylüyor, yani biraz sonra bir bölüm okuyacağım buradan. Uzak Doğu'yu da işin içine kattığımız zaman iki dünyanın hesaplaşmasında bir tarafta Uzak Doğu'nun kültürü, bir tarafta geri kalan kültür. Yani Batı dediğimiz ve İslam medeniyeti dediğimiz iki medeniyet karşı karşıya gelir diyerek farklı bir bakış açısı da, gelecek perspektifi de sunuyor. Şöyle demiş mesela, hesaplaşma işbirliğini doğurur mu, doğurursa nasıl doğurur konusunda. Dünyadaki gelişmeler diyor Gürdoğan, yeni yüzyılda çatışmanın Batı ile İslam dünyası arasında olmaktan daha çok İslam ve Batı ile Çin ve Hindistan ekseninde olacağını gösteriyor. 21. yüzyıl büyük ölçüde tek tanrılı dinlerle çok tanrılı dinlerin çatışmasına şahit olacaktır diyerek bizi bu üç kutuplu gibi görünen, yani Batı, İslam, Hint ve Çin medeniyetleri şeklinde üç kutuplu görünen dünyanın içerisinde İslam medeniyeti ile Batı medeniyetinin, yani tek tanrılı bir kültür üzerinde yükselen medeniyetlerin, Batı'yı ne kadar tek tanrılı sayarsak artık o ayrı bir mesele, çok tanrılı medeniyetlerin arasındaki bir hesaplaşmaya, bir işbirliğine, bir tek medeniyetleşmeye evrilip evrilemeyeceğinin de düşünülmesi gerektiğini anlıyoruz burada. Fakat burada merkeze neyi koyuyor? Yani evrensel veya bir postmodern bir bakış açısıyla mı yaklaşıyor olaylara derseniz, yani onlar da medeniyet, biz de medeniyetiz. Onlar da kendine göre haklı, biz de kendimize göre haklıyız gibi Bir gerçeklik algısının yok olmuş olduğu bir bakış açısıyla mı bakıyor olaylara derseniz hemen okuduğum sayfanın alt kısmına bir alt başlık koyduğunu görüyoruz. Bu bize cevap veriyor bu konuda. Diyor ki Gürdoğan, medeniyetin ana kaynağı Mekke'dir. Bir sonraki sayfada da Kudüs dünyanın ortak paydasıdır diyor. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Medine Sözleşmesi birlikte yaşamanın anayasasıdır diyerek aslında bu işbirliğinin, birlikteliğin, medeniyetler arasındaki iletişimin bizim bakış açımızdan merkezinin neresi, pergelin sivri ucunun dayandığı, takılı kaldığı yerin neresi olması gerektiğini de açık açık söylüyor. Bu anlamda zaten böyle bir fikir kitabının, İki Dünyanın Hesaplaşması kitabının sağlam bir temele oturması açısından kıymetini ifade etmiş oluyoruz bunları söylerken. Bu anlamda İki Dünyanın Hesaplaşması kitabını hem merhum Nazif Gürdoğan'ı rahmetle anmak için, hem bu kitabını tekrar gündeme getirmek, tavsiye etmek için, hem de birilerinin bu ve buna benzer düşünürlerin kitaplarından faydalanarak hayırlı bir yola girmesine vesile olabilmek için tavsiye etmiş olalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.